Evet arkadaşlar merhaba. Mert GAMİNG, Furkan GAMİNG size selamlar diler. Arkadaşlar size serverimizin reklamını yapacağız. <clears throat> Admin alımlar vardır. on kişi, on kişi admin, iki üç kişi D J. Ee, serverimiz user olarak otuz kişi olduktan sonra admin alımlar olmayacaktır. Arkadaşlar şunu belirteyim. Ee, adminler, adminler <clears throat> durduk yere e, kişi banlarsa, user banlarsa direkt atılır adminlikten. Ondan sonra tekrar bu banlandıktan sonra isim değiştirip geri de adminlik isterlerse yine banlanırlar. Ee, <clears throat> arkadaşlar bir de şey diyeyim. Bu hatayı üç kez tekrarlarsa tekrarlarsa e, reban atılır direkt gözümüzü kırpmadan. E, admin yardımcısı Executor yani Mert, Mert Serindal. Arkadaşlar Facebook sayfamızı size YouTube kanalından aşağı atacağız. Bu arada YouTube'da kanalımıza abone olun. Furkan GAMİNG, Mert GAMİNG. Ee, abone olun. Size biz Facebook fan sayfamızı atacağız arkadaşlar. Evet Mert, sendeyiz.
Ee, evet arkadaşlar, ben admin sorumlusu arkadaşlar John. Ben admin sorumlusuyum. Evet arkadaşlar, böyle maperlik falan için cins cins şeyler için gelmeyin. Bu modu kendimiz düzenledik. Evet, G T A Türk, hatta reklamını da yapalım. Reklamını yapmak gibi olmasın ama herkesin bildiği bir site. Ondan aldığımız ama puanladığımız, kendimizle yaptığımız e, bir server böyle yaklaşık bir hafta olmadı arkadaşlar. Bir haftada düzenlemeye başladık. Admin alımları olacak işte, bu kadar. <laughs>
Arkadaşlar e, şunu belirteyim. Neyi belirteyim? İşte aynen M kırk beş araba sistemi var.
M kırk beşe kadar gidiyor mesela.
V bir, V on sekiz bakın göstereyim. V bir böyle V on sekize kadar. Aa, V on sekiz yokmuş, pardon, V on yedi. M kaça kadar Mert?
kırk beş. Az önce dedim. kırk beşi deneme.
O, o tram.
Tramvay. Boş boş.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlarınızla gezebilirsiniz yani bu kadar G X bir şey server. <clears throat>
Tramvaya bile dört beş kişi binebiliyor herhalde.
Aynen arkadaşlar.
Yanlış bilmiyorsam.
Tramvaya bile binebilirsiniz yani. Serverimiz bu kadar güzel. Arkadaşlar <clears throat> şey diyecektim. Ne diyecektim? İşte
Y'ye bassın mesela. Y'ye bassın neler olduğunu. Mesela bak, dinlet yazıp arkadaşlarınızı dinletebilirsiniz.
aynen selfie sistemi var arkadaşlar. Ondan sonra sko şeyleri pek gerekmiyor. Fakat e, derbi sistemi yapacaksak yapabiliriz yani. Selfie sistemi var. Ondan sonra öyle işte server
Klan server, e, çete sistemi eklenecektir.
YouTube kanalı <laughs> evet eklenecektir arkadaşlar. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Furkan GAMİNG ve Mert GAMİNG YouTube kanalımız. Size iyi günler diler. Güle güle.